Özel ağaçlandırma projeleriyle Türkiye yeşilleniyor, kırsalda yaşayan insanımız kalkınıyor. Bozuk orman alanlarında, hazine arazilerinde ve sahipli arazilerde şahıslar veya şirketler tarafından hazırlanan, Genel Müdürlüğümüzce uygun görülüp onaylanan projelere özel ağaçlandırma yaptırılmaktadır. Özel ağaçlandırma müracaatı için saha büyüklüğünün minimum orman arazilerinde beş dekar, hazine arazilerinde yirmi dekar, tapulu arazilerde beş dekar olması gerekmektedir. Şahıslar en fazla beş yüz dekar alanda, şirketlerse bir defada en fazla üç bin dekar alanda özel ağaçlandırma yapabilmektedir. Odun üretimi maksatlı çam, sedir, kavak, odun dışı ceviz, badem, zeytin, kestane, Antep fıstığı, harnup, alıç, defne, mahlep gibi türlerle özel ağaçlandırma çalışmaları yapılmaktadır. Orman arazilerinde ve tapulu arazilerde müracaatlar E-Devlet üzerinden Nisan ve Eylül aylarında Orman Genel Müdürlüğü'ne, hazine arazilerindeki müracaatlarsa Milli Emlak Müdürlüklerine veya Mal Müdürlüklerine yapılmaktadır. Saha izni orman arazilerinde bir defada kırk dokuz yılı, hazine arazilerinde on yılı geçmeyecek şekilde kiralanabilir. Orman arazilerinde her bir dekar saha için yıllık beş lira, hazine arazilerinde yıllık altı buçuk lira arazi kullanım bedeli alınmaktadır. Proje yatırım bedelinin yüzde yirmi beşi Orman Genel Müdürlüğü'nce proje sahibine hibe olarak verilmektedir. Orman köyü nüfusuna kayıtlı olup aynı köyde ikamet edenlerin odun dışı orman ürünü veren ağaç türleriyle otuz dekara kadar olan sahalarda yapacağı özel ağaçlandırmalara yaklaşık proje maliyetinin yüzde altmış beşi oranında hibe verilmektedir. Özel ağaçlandırma projeleriyle ilgili detaylı bilgi için en yakın orman idaresine başvurabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanlığı Orman Genel Müdürlüğü.